Ramazanda ziyaret edilen yerler. Ramazan adetlerinden biri de cami ve mezarları ziyaret etmekti. Bilhassa Fethiye ve Kariye, Tokludede camileri gibi kiliseden bozma camileri ve Hazreti Halid ile birlikte savaşa gelen Eshab-ı Kiram türbelerini ziyaret ve mesela Fethiye Camii, fetih sırasında kilise olarak bırakılmış binalardan olmasına rağmen bin beş yüz doksan bir tarihlerinde meydana gelen bir münakaşa üzerine nasıl olup da Hristiyanlardan alınarak üçüncü Murat tarafından camiye tebdil olunduğu tarihlerde yazıldığı anlatılırdı. Akşam Hazreti Halid türbesinde iftar ve bazı dost evlerinde veya kebapçı dükkanlarında veya kaymakçılarda yemek yiyip Eyüp Camii'nde teravih kılarlardı. Yenikapı Mevlevihanesi, Sümbül Efendi, Koca Mustafa Paşa dergahları gibi tanınmış tekkelere iftara giderler ve tanınmış kimselerden ekserisi Enderun'da bulunan Hırkayı Saadet Dairesi'nde ve Kadir geceleri de Ayasofya Camii'nde iftar ederlerdi. Eski Ali Paşa'da bulunan Hırka-i Şerif'i ziyaret ve öğle namazını kılarak ikindiye Fatih'e gelmek ve Ramazan'ın ilk cumasını Ayasofya, ikincisini Eyüp Sultan, üçüncüsünü de Fatih ve son cumasını mutlaka Süleymaniye camilerinde kılmak halkımızın Ramazan'a mahsus adetlerindendi. Bir zamanlar devlet büyüklerinden bazıları Harbiye Nezareti Meydanı'nda Yangın Kulesi'nde yani Beyazıt Kulesi'nde iftar etmeyi adet etmişlerdi. Bu adet bir hayli seneler sürmüş, hatta dört beş defasında ben de hazır bulunmuştum. Bu saydığım iftarların başlıcalarından biri Enderun iftarı olup ben oraya da nice yıllar bir takım kimselerle birlikte gitmiş olduğum cihetle gördüğüm ve işittiğim şeyleri yazıyorum. Ramazan'ın on beşinci günü Hırka-i Şerif ziyareti töreni dolayısıyla emanetler açılmış olduğundan Enderun iftarına on beşinden sonra gidilirse tamamıyla ziyaret edilmiş olacağından ilmiye ve mülkiye mensupları, vekil ve ileri gelenlerden çoğu bu zamanı seçerlerdi. Enderun tarihi sahibi ve Cezayir Bahri Sefid eski mutasarrıfı Ahmet Atabey, Enderun'dan yetişmiş ve sarayın eski adetlerine vakıf olduğundan her gidişimizde bizimle olurdu. Atabey o tarihlerde yetmiş yetmiş beş yaşlarında olduğundan gerek babası Enderunlu Tayyar Efendi'den işittiği ve gerek kendisinin gördüğü saray vakalarını yer ve şeklini göstermek suretiyle anlatırdı. Nitekim üçüncü Selim'i şehit ettikten sonra Sultan Mahmud'a da suikast yapmaya giden Sultan Mustafalı Abdülfettah ve benzeri melunlara babası Tayyar Efendi'nin rastladığı yeri ve orada onlara nasihat etmeye kalkmışken bu da Sultan Selim taraftarı imiş diye hücum etmeleri üzerine ellerinden nasıl kurtulduğunu, Üçüncü Selim'in kanlar içinde şilte ile kuşhane kapısından arz odası önünde cesedini Alemdar Mustafa Paşa'nın kucaklayışı ve Sultan Mahmud'un Cevri Kalfa tarafından yüklükten dama çıkarılarak kurtarıldığını, Sultan Mustafa'nın padişahlığı bırakmamak için ısrar ettiği, annesinin Alemdar'ı azarladığını, harem kapısını gösterip vakaları birer birer izah eder ve Ramazan'ın on beşinde sabah namazı vakti has odalıların gül suları ve süngerler ile Hırka-i Saadet salonunu nasıl sildiklerini ve Hırka-i Saadet'in yakasında bulunan düğmenin gül suyu ile ıslatılıp hemen amberli ateş kabına gösterilerek ne şekilde kurutulduğunu birer birer tarif ve enderun ağaları eliyle misk ve amber ve çeşitli baharattan toplanmış ve padişah macunu denilen tatlıdan kahveci başı eliyle kahveden evvel sadrazam ve Şeyhülislam ve diğer vezirlere ikram olunduğunu anlatırdı. Alemdar'ın halk arasında Aslanhane denilen arzhane meydanına geldiğinde adet üzere tatlı ve kahve vermek için kahveci başı o telaş arasında bulunamadığından ve sarayca eski adetlerin muhafazasına çok dikkat edildiğinden babası Tayyar Efendi'nin tatlı okkasını bulup kahve ile birlikte bu zatlara takdim eylediği en küçük teferruatına kadar tarif ve beyan eder ve hele emanetler ziyaretinde ve hazinenin gezilmesinde pek etraflı bilgi ve tafsilat verirdi. Söyledikçe bir taraftan da gözleri yaşarırdı. Kendisi saray eskilerinden olduğundan ağalardan büyük saygı görür ve birçoğu gelip elini öperlerdi. Sultanların resmi günlerde giyindikleri alay elbiselerini sandıklardan çıkarıp özel olarak yaptırılan camekanlar içinde mankenlere giydirip üzerlerine de yaftalar astırıp teşhir ettirmesinden dolayı hazine kethüdası Hasan Bey'i de rahmetle anarım. Bu Hasan Bey, Sultan Aziz'in saltanatının başlarında baş müsahiplik etmiş, sonraları vezir rütbesine kadar ulaşmış ve Bağdat Selanik valilikleri ile Şurayı Devlet Mülkiye Dairesi üyeliğinde bulunmuş olan Hasan Refik Paşa'dır. İftar vaktinin yaklaştığında Hırka-i Saadet Dairesi'ne gelinip herkes kendi aleminde içi ve vicdanı ile baş başa kalırdı. Ezan okunur, oruçlar zemzemle açılıp akşam namazı kılınır, sonra Hazine Kethudalığı dairesinde yemek yenirdi.
Yaz Ramazanlarında vekil, vezir ve kibarlar yalılarında bulunduklarından vezirler beşer, bağlalar dörder, ula evveli üçer, ula sanisi ve mütemayizlerin ikişer çifte kayıklara binmeleri teşrifat usulünden olduğundan velev mülkiyede de olsa vekillik makamında bulunan vezirlerin mahiyetlerinde bir yaver ve ikişer de çavuş bulunması yine teşrifat icabından idi. Vekillere ait vapurun tahsisinden önce. Akşam üzeri takım takım kayıklar birbirini takip eder ve vezir kayıklarında tüfekli ve palaskalı çavuşlar kıç üstünde, yaver de paşa ile ambarda otururdu. Kayıkta bulunan ağalardan biri efendisinin çubuğunu doldurup vermek, öteki de şemsiye tutmak ödeviyle mükelleftiler. Şemsiye renginin kırmızıdan başka olmak şarttı. Çünkü kırmızı şemsiye tutmak padişahlara mahsustu. Bir de sarayın veya vekillerden birinin yalısı önünden geçerken şemsiyeyi kapamak saygı gereği idi. Kayıkçıların elbisesi bürümcekten gömlek, beyaz şalvar ve beyaz çoraplardan ibaret iken, sonraları sırmalı kolsuz yeleği gömlek üzerine giydirmekte adet olmuştu. Çok defa yolda top atıldığı için ihtiyaten kayıkta iftarlık bulundurulur ve iftardan sonra kısa çubuklar yakılır, yalıya çıktıktan sonra akşam namazı kılınarak ondan sonra yemek yenirdi. Ramazan gecelerinde yalı önleri ikişer üçer çifte misafir kayıkları ile dolardı. Yaz Ramazanlarında Kağıthane, İmrahor Köşkü, Küçük Su, Çubuklu gibi mesirelerde takım takım iftarlar verilir, mehtap gecelerinde ilahilerle teravihler kılınırdı. Abdülmecid ve Abdülaziz devirlerinde her sene Kadir Alayı Tophane'de Nusretiye Camii'nde yapıldığından Saat Kulesi ve Talimhane Meydanı, karadan ve denizden padişahın geçeceği yollar kandil ve fenerlerle donanıp top, fişek ve çeşitli maytaplarla aydınlatılır ve bu donanmayı seyretmek için Tophane Meydanı arabalarla dolar ve harem arabaları Talimhane Meydanı'na alınır, karşısındaki sıra dükkanların üzerlerindeki odalar kiralanarak baştan başa dolardı. Talimhaneye bakan evler misafirleri alamayacak derecelerde olurdu. Eyüp ve hele Ayasofya camileri sabaha kadar açık bulundurulup, şeyhler ve ilim adamları zikir ve tevhidle meşgul olurlardı. O koca Ayasofya Camii hınca hınç dolmuş bulunurdu. Kadir gecesi minareler baştan başa kandil ile donatılmak o geceye mahsus saygı alametlerinden idi. Kadir akşamları çok kişi iftarı Ayasofya Camii'nde etmeyi adet etmişlerdi. Bunlardan biri de Mısırlı Fazıl Mustafa Paşa idi. Ahbapları ile beraber camide iftar eder ve şimdiki adliye dokuz yüz otuz üçte yandı, şimdi yerinde yeşil saha var. Adliye dairesinin üst kat odalarında yemek yenirdi.
Ben de birkaç defa bulundum. Mustafa Paşa dairesinin gerek Ramazanlarda gerek diğer günlerde yemekleri diğer vekillerin dairelerinde çıkan yemeklerin hiçbirisine benzemez. Çünkü Türk aşçısı, Frenk aşçısı yemeklerinden başka diğer deniz mahsullerinden kilerci başı bir takım yemekler daha hazırlardı. Yemekler gayet lezzetli, kaplar büyük ve porsiyonlar çoktu. İftarlardan başka sahur yemekleri de konuşulmaya değer. Dana, hindi ve av etlerinden yapılmış soğuk yemekler verildiğinden birçok kişi sahur yemeğine de giderlerdi. Mustafa Paşa dairesinde usta, kalfa ve çırak olarak kırk beş Türk aşçısı olduğu ve o nispette alafranga ve kadın aşçıları bulunduğu ve hele karanfil kalfanın haremde pişirdiği yemeklerin lezzeti o zamanları bilenlerin malumudur. Camilerde mukabele okuyan hafız efendilerin ekserisi Kadir akşamları ikindi namazından sonra hatim dualarını indirmiş ve halkın birçoğu bayram tedarikiyle meşgul olduklarından gerek camilerde gerek sergilerde eski kalabalık kalmaz, Arefe gününe kadar oralara bir sessizlik çökerdi. Hele Arefe günü sergicilerin sergilerini bozmakta oldukları görüldükçe ve ayın göründüğü gecelerde Elveda ya şehri Ramazan ibareli ve köprü resimli mahyalar herkeste bir hüzün ve elem yaratırdı. Sadakalar, fitreler verilir, Allah nicelerine yetişmek nasip eylesin duaları dudaktan dudağa gezerdi. Eskiden beri bizde garip adetlerden biri de bayram tebriki meselesidir. Evet, insan hısım akrabasını, dostunu, amirlerini ziyaret etmesi lazımdır. Fakat büyükçe zatlardan tanıdığı ne kadar insan varsa hepsinin evine gidilmesi şaşılacak şeydir. Gittikleri büyük zatlar gelenlerin çoğunu layıkıyla tanımadıklarından sormaya mecbur kaldıklarını bilirim. Bir takım teşrifat arasında kof ve boş laflar ile saygılarını sunma ödevini yapıyor gibi görünüyorlardı. Bu eski adetler uğruna birçok da masraftan çıkarlar. Kapı kapı dolaşırlar. Ne yaparsın gitmesen olmaz, adet yerini bulsun derler. Gittikleri yerlerde bu kalabalıktan bezmiş olanların çoğu bayram tatillerinde eğer mevsim icabı konakta iseler yalılara, yalıda iseler konaklara savuşurlardı. O büyüklerden bir takımı da el ve etek öptürmekten hoşlandıkları için böyle resmi günlerde evlerinde bulunmayı tercih ederlerdi. Artık odalar, salonlar dolar dolar boşalır, sürü sürü ziyaretçilerin bir takımı ev sahibinin yanına kabul edilir, diğer takım çıkar, bir kısmı da odalarda kabul edilmelerini bekleyerek vakit geçirirler. Bu ziyaretçiler arasında ev sahibinin memur olduğu daire ile ilgili olan halk, iş sahipleri iç ağalarından çok saygı görürler, karşılığında da hatırı sayılır bahşişler alırlardı.